Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha karşınızdayız. Sevgiyle, şefkatle güzel bir fal olsun. Yükseleni balık ve güneş burcu balık, ay burcu balık olanlar da dinleyebilir. Son burcumuzdayız, balık burcundayız. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Videoları beğeniyoruz ve detaylı fallardan daha detaylı yorumlar almak için katıl butonundan gelmeyi unutmuyoruz. Sevgiyle kucaklıyorum sizleri. <coughs> Neşe dolu bir fal olsun. Ben sizleri çok seviyorum. Umarım sizler de benimle olmaktan keyif alıyorsunuzdur. Evet sevgili balık kardeşlerim, balık arkadaşlarım. Bakalım sizleri neler bekliyor sevgili balıklar. Evet, güzel bir olaylar. Ayrılık yaşadığınız belki üç ay, belki üç yıllık bir zamanda bayağı bir ayrılık yaşadığınız kişiden bir haber alabilirsiniz sevgiyle ilgili. Çok üzülmüşsünüz ama üç vakit içinde maddi konularda güzel bir haber geliyor. Ayrılık yaşadığınız kişiyle de tekrar bir araya geliyorsunuz. Bir haberleşme. Haziran'ın ikinci haftasında e, bu kişi buğday tenli olabilir. İkinci haftasında bir haberleşme, tekrar bir araya gelme durumları söz konusu. Ve bakın maddi konuda şansınız dönüyor. Tekrar bir araya gelme, aşkı bulma, aşkla sevgiyle birleşme var sevgili e, balık burçları. Maddi konuda güzel haberler, bir maddi yükseliş sizi bekliyor Haziran ayında. Ve sevdiklerinizle barışma, küs olduklarınızla da barışma var sevgili e, boğa, e, sevgili e, balık burçları. Boğa burcundan biri de hayatınıza gelebilir sevgili balıklar. Çünkü boğa burcu geldi sizde de, boğa diyemek istedim bir anda. Demek ki böyle bir insanın size geleceğini hissettim. Hayatınıza girecek. Refah ve zenginlik, bolluk, bereket geliyor burada. Ölüm meleği, yeni başlangıçlar var. Bir yakınınızı kaybedip üzülme var. Ama yeniden hayatınıza yeni bir başlangıç yapma var sevgili balıklar. Güven başarının anahtarıdır. Koşulsuz gerçek aşk geliyor size. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatın her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Kendinizi bırakın dedi. Hayatınızın kontrolünü eline almanızın zamanı geldi dedi. Büyücü kartı var ee, burada. Hazırsın, hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetim ve kaynaklarım var. Hayat büyülüdür dedi. Güvendesin dedi. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman. Gerçek aşk geldi falına sevgili balıklar. Allah seni seviyor. Sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyi de sev. Sevgi enerjin yükselirse her şeye başka gözle bakarsın. Aşk senin hayrınaysa sana gelecek dedi. Evet, buradan bir çekelim bakalım.
Evet, çektik iki tane kart. E, cesur kartı geldi. Macera perest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol dedi. E, sınırsız kaynak. Bugünlerin ve yarınların için kaynakların temin edildi. E, sınırsız kaynak var. Burada bağlılık kartı geldi. Bir bağlılık, bağımlılık söz konusu. Çiçeklenen bolluk ve bereket geliyor. Sihirbaz ve ayna. Sihirler ve büyüler senden uzak kalıyor ve eyleme geçiyorsunuz. Eylem enerjisi var. Güzellikler sizi bulacak sevgili e, balıklar ve güzel olaylar. Biraz uzaklaşıp dinlenmek de size iyi gelecek ve elinizin kolunuzu bağlı hissettiğiniz ama aynı zamanda da bir kararlı bir şekilde harekete geçme, eyleme geçme ve büyük bir bereketin, bolluğun size geleceği enerjilerdesiniz sevgili balıklar. Ee, ve güzel şeyler yaşayacaksınız açıkçası. Ee, böyle görüyorum her şeyi. Sizi de sevgiyle selamlıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun diyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Sevgide, mutlulukta kalın. Sevgiyle kalın güzellerim. Hoşça kalın.